Zeytinburnu'nda sivil toplum örgütleriyle bir araya gelip kahvaltılar yapıyoruz. Bu hafta da Zeytinburnu'muzun güzide spor kulüplerinin başkanlarını ve yöneticilerini bugün burada ağırlamaktan zevk ve memnuniyet duyduk. Çağrımız üzerine bu kahvaltıya katıldığınız için şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki hepiniz büyük emekler vererek spor kulüplerinizi ayakta tutan, aynı zamanda Zeytinburnu'muzun sporuna hizmet eden birer spor insanları olarak, spor adamları olarak vermiş olduğunuz bu emek karşısında saygı duymaktan başka söylenecek bir lafın fazlaca olduğuna inanmıyorum. Çok büyük zorluklar ve mücadeleler sonucunda kulüplerinizi ayakta tutuyorsunuz, spora hizmet ediyorsunuz. Sadece kulüplerin spor ayağının ötesinde aynı zamanda mevcut kulüplerimiz bu ilçenin sosyal ve kültürel etkinliğine de hizmet eden birer sosyal platformlar. Dolayısıyla sporu da aşan, futbolu da aşan ama Zeytinburnu'muzun kültürüne ve sosyal iletişim ilişkilerine katkı sunan kurumlar olarak görev yapmakta spor kulüplerimiz. Onun için sizin mevcut yapınızın ötesinde işlev yaptığınızı görmekteyiz değerli arkadaşlar. Biz de yerel yönetimlere doğru, yerel seçimlere doğru giderken özellikle ilçemizin spor anlayışını ve partimizin spor politikasını belirlemek üzere hem bir kahvaltı hem bir söyleşi de bulunalım diye bir araya geldik. Bizim anlayışımız değerli arkadaşlarım, yerel yönetimler anlayışımız şu. Spor kulüplerine rağmen spor politikası oluşturmayacağız. Muhtarlara rağmen mahalledeki muhtarlık birimlerinin sorunlarına çözüm oluşturmayacağız. Okul yöneticilerine rağmen eğitim sorunundaki politikamızı oluşturmayacağız. Sorun sahipleriyle bir araya gelerek, onlarla karşılıklı müzakere yaparak, istişare yaparak, bir çeşit onların da önerilerini ve görüşlerini alarak her konuda önümüzdeki yerel seçimlere doğru giderken siyasal hat boyumuzu ve siyasal duruşumuzu ve hizmet boyutundaki anlayışımızı belirginleştirmeye ve olgunlaştırmaya çalışacağız. Onun için de bugün burada olmamızın bir anlamıyla da nedeni budur. Sizlerden hem sporla ilgili hem diğer konularla ilgili görüşlerinizi alarak biz de siyasal bir parti olarak kendi duruşumuzu ve kendi ifade tarzımızı oluşturmak istiyoruz.
Önümüzdeki yerel seçimlere iddialı bir hazırlık yapıyoruz ve seçimleri de almak istiyoruz. Seçimleri aldıktan sonra da spor kulüpleriyle aramızdaki ilişki, sporla aramızdaki ilişki ve sporcularla aramızdaki ilişkiyi belirleyecek politikalarımızı netleştirerek Zeytinburnu halkına bu konuyla ilgili duyurumuzu yapacağız. Bu kahvaltımızın nedenlerden bir tanesi de budur. Özellikle değerli arkadaşlarım, bulunduğunuz kümelerde vermiş olduğunuz sportif başarılardan dolayı öncelikle de sizleri de tebrik etmek istiyorum. Zaman zaman katkılarımız oluyor, zaman zaman katkılarımız olmuyor. Ama önemli olan şudur, mevcut yönetimin, siyasal erkin, mevcut belediyenin spora vereceği katkının ve desteğin önemidir. Dolayısıyla da biz önümüzdeki yerel seçimlerde Zeytinburnu'nda iktidara gelirsek yapacaklarımızın bir kısmını biz kendi program haline getirdik. Ama bir kısmını da sizden alacağımız önerilerle zenginleştireceğiz. Ama şunu söylemek istiyorum kesinlikle. Biz spor kulüplerimize rağmen spor politikamızı belirleyemeyeceğiz. Spor kulüplerimizin talepleri ve istekleri doğrultusunda onların anlayışlarını temel alan bir yapı üzerine politik anlayışımızı, spor politik anlayışımızı tespit edeceğiz. Onun için önemli olan kulüplerimizin çıkarlarıdır, menfaatleridir ve dolayısıyla da sporun çıkarı ve menfaatidir. Bu doğrultuda kendimizi şekillendireceğiz. Bu konuda anlayışımızı olgunlaştıracağız ve sizlere bu yaklaşımla geleceğiz. Bugün burada aynı zamanda sizlerle bu kahvaltıyı yaparken eski ilçe başkanlarımızdan ve şu an İstanbul Mimarlar Odası Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mustafa Fazlıoğlu da aramızda. Bilmenizi isterim ki ilçe yönetimi, mahalle örgütlerimiz ve mahalle başkanlarımız, gençlik ve kadın kollarımızın da ortak önerisiyle şu an belediye başkan aday adaylarımızdandır. Ve ilçe başkanı olarak, ilçe yönetimi olarak da biz Mustafa arkadaşımızı, Mustafa Fazlıoğlu'nu toplumun önüne, sivil toplumun önüne partimizin önümüzdeki seçimlerde aday adayı olarak sunmaktayız. Bunu da özellikle bilginize sunuyorum. Onun için de bugünkü toplantımızda Mustafa Fazlıoğlu da partimiz adına görüşlerini sizlere iletecek. Ve sizlerin görüşlerinizi bugünkü toplantıda alarak bir değerlendirme hep birlikte yaparak bugünkü toplantıyı ve kahvaltımızı bitirmiş olacağız. Tekrar katıldığınız için, nezaket gösterdiğiniz için şükranlarımı sunuyorum.
Biz de teşekkür Başkanım, sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sevgili kulüp başkanları, sevgili yönetici arkadaşlarım, basın arkadaşlarım, katılımınızdan dolayı ben de sizlere teşekkür ediyorum. Öncelikle kulüplerinde, gruplarında başarılı olan, Süper Lig'e çıkan kulüp başkanlarına, kulüp yöneticilerine ve futbolcuları kutluyorum. U15 takımlarında da Türkiye Şampiyonası'na katılmaya hak kazanan iki kulübümüz var. Onları da kutluyorum. Ve bir de zannediyorum Zeytinburnu'nda tek Zafer Spor Kulübü Poter takımı değil mi? Türkiye Şampiyonu oldunuz.
Tebrik ederim. Takımımız var.
Sizi de ayrıca kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili arkadaşlar, ilçe başkanı arkadaşım kısaca anlatmaya çalıştı. Önümüzdeki dönem büyük ihtimalle ilçemizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı adayı olacağım. Bu anlamda ilçemizle birlikte, örgütümüzle birlikte toplumun farklı kesimleriyle buluşuyoruz. Hem Zeytinburnu'nun sorunlarını hem içinde olduğumuz grupların sorunlarını tartışıyoruz. Bugün de burada spor kulüpleriyle beraberiz ve Zeytinburnu'nda sporu, spor kulüplerinin sorunlarını, bizim bakış açımızı, yarın iktidar olduğumuzda Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetiminde spora bakışımızı, neler yapacağımızı kısaca sizlere anlatmak istiyorum. Tabii bunu anlatırken Zeytinburnu'nun birçok sorunu var. Onlara da biraz değinmek istiyorum. Bir kere çok ciddi bir görev yapıyorsunuz. Yani spor kulüpleri ağırlıklı futbol da olsa toplumda gençlerimizin sosyal yaşam içerisinde sokaklardan kurtulması için ciddi çabalar sarf ediyorsunuz. Bu anlamıyla sizleri kutlamak lazım. Spor deyince yalnız tabii futbol olmaması lazım. Yani toplumun tüm kesiminin kadınlarımızdan engellilerimize kadar sporun içerisinde aktif olarak olması lazım. İlçemizde bu anlamıyla bir noksanlık var. Sporun diğer branşlarında atletizm, voleybol, basketbol, işte mesela güreş veya benzeri birçok dalında da noksanlar var. Bunların muhakkak yerel yönetimlerin eliyle, organizasyonuyla, spor kulüplerinin birlikte çalışmalarıyla önümüzdeki dönem hayata geçirilmesi lazım. Sizlerin sorunlarını biraz biliyorum. Biraz arkadaşlarımızla sohbet ettik. Ben de geçmişte ayrıca bir spor kulübünde, Güneş Spor Kulübü'nde uzun yıllar yöneticilik yaptım. Amatör, gayri federe organizasyonlar içerisinde epey mücadele ettik. 96-97 yılında Zeytinburnu Spor'un birincilikte olduğu dönem, bir dönem Zeytinburnu Spor Kulübü yöneticiliği yaptım. Ayrıca birçoğunuz bilmeyebilir ama bilen arkadaşlarım var biliyorum. İstanbul Özürler Spor Kulübü diye bildiğimiz, hala birincilikte mücadele eden bir basketbol, engelli basketbol takımı da uzun yıllar destekledik ve yöneticiliğini yaptık. Yani sporun içindeki sorunları, sizlerin sıkıntılarını bilen bir arkadaşımızım.
Burada bir değerlendirme yaptığımızda gerçekten siz zoru başaran insanlarsınız. Dayanışmayı hem toplumsal barış adına hem ekonomik olarak başarı elde etmek için ciddi dayanışmalar yaptığınızı biliyoruz. Burada yerel yönetimlerin sizlere karşı davranışlarına geldiğimizde burada biliyorsunuz ki eşitsizlikler var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bir kere bu eşitsizlikleri ortadan kaldıracağız. Yani tüm kulüplere eşit davranacağız. Herkesi birbirleriyle eş göreceğiz. Ve en önemlisi Sayın Başkanım biraz önce söylediği gibi sporla ilgili alınacak tüm kararlarda muhakkak spor kulüplerinin birer temsilcisiyle beraber ortak kararlar alacağız. Bunlar bizim olmazsa olmazlarımız. Çünkü bu aynı zamanda bizim yerel yönetim anlayışımızın da bir parçası. Yani Zeytinburnu'nda Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetiminde kentin herhangi bir bölgesinde, bir mahallesinde orayla ilgili bir karar alacaksa muhakkak o mahallenin sivil toplum örgütleri, muhtarlıkları, spor kulüpleri, mahalle temsilcilerinin katılımıyla karar alacağız. Veya karar özel bir alanla ilgili bir karar alacaksak özel alanın temsilcileri, örgütlü kesimlerini muhakkak karar süreçlerine katacağız. Ben bunları kısaca söylemek istiyorum. <coughs> Tabii buradan Zeytinburnu'nda spor, Zeytinburnu'nda futbolu konuşursak elbette işte biraz önce de bahsettim. En son 96-97 yılında Zeytinburnu Spor birinci ligdeydi. Zeytinburnu Spor'u da konuşmak lazım. Yani bizim Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bizim için şemsiye Zeytinburnu Spor Kulübü'dür. Yani Zeytinburnu'dur. Zeytinburnu Spor'un muhakkak layık olduğu yere ulaşması için ciddi bir çaba içerisinde olacağız. Zeytinburnu Spor'u gerçekten gene işte bugün Süper Lig'de tanımladığımız lige ulaşması için biz yerel yönetim olarak ve diğer amatör spor kulüpleriyle eşgüdüm halinde çaba sarf edeceğimizi burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradan izin verirseniz geçmem doğru olur mu? Kentle ilgili görüşlerimize, yerel yönetim iktidarımızda Zeytinburnu sorunlarla ilgili bir takım saptamalar yapmam da fayda vardır diye düşünüyorum. Kısaca değinirsek, yani paylaşmak istiyorum. Çünkü Zeytinburnu'nda hepimiz yaşıyoruz. Zeytinburnu'nda işte spor yapıyoruz ama Zeytinburnu'nda spor alanları yok. En büyük ihtiyacımız o. Demin eşitsizliklerden bahsederken kimseyi kırmak gibi bir derdim yok. Ama biliyoruz ki bazı kulüplerimiz idman yapacak alan bulamazken bazı kulüplerimiz çok geniş imkanlardan faydalanıyorlar. İşte bu eşitsizlikleri ortadan kaldırmak gerektiğine inanıyorum. Zeytinburnu'nun bir kere yeni baştan bir planlanmaya ihtiyacı var. Buradan kentsel dönüşüme doğru Demek istiyorum. Yani yaşadığımız kentin muhakkak yeniden yapılanması lazım. Biz Zeytinburnu'nda sağlıksız, deprem güvenliği açısından sıkıntılı yapılarda yaşıyoruz. Çok fazla değinmeyeceğim. Zeytinburnu bu tekrar planlama aşamasında muhakkak sporla ilgili de ciddi alanlar yaratmamız lazım. Bu anlamıyla mevcut sahaların yetmediğini biliyorum. İşte Hasan Doğan mevcut bir saha, noksanlarla birlikte bir işlev görüyor. Yukarıda yeni yapılan bir saha var, bitmek üzere Merkez Efendi'de. O da ciddi bir işlev görüyor ve görecek. Ama Zeytinburnu'nda bu mevcut spor kulüplerinin aktif ve doğru çalışabilmesi için muhakkak benzer iki tane daha tesise ihtiyaç var arkadaşlar. Bu tesisleri biz kendi iktidar dönemimizde kenti yeniden planlarken muhakkak bu alanları yaratıp bunları da kendi iktidar dönemimizde hayata geçireceğiz. Kulüplerimizin daha verimli, daha sağlıklı ortamlarda hem spor yapmalarını hem antrenman yapmalarını sağlayacağız. Yani barakalarda spor kulübü olmaz arkadaşlar. Derme çatma yerlerde spor kulübü olmaz. Güneş Spor'la ilgileniyoruz, arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. 5 yıldır uğraşıyoruz. Projelerimizi hazırladık. Orada bir bina yapmak için belediye ile bir protokol aşamasına yeni geldik zannediyorum.
Evet. Yani protokol yapıldı. Sadece biz şimdi plan tadilatı var. Onu şey yapacağız.
Yani bu sorunların ivedi ve hızlı bir şekilde tüm spor kulüplerimizin katılımıyla ihtiyaçlarını da belirleyerek, noksanlıklarını belirleyerek giderilmesi gerektiğini inanıyorum. Zeytinburnu spor deyince, Zeytinburnu yeni baştan planlama deyince tabii sağlıklı alanlar, kentin yeniden yapılanmasında muhakkak kentsel dönüşümü parsel bazlı mahalleleri yeniden planlayarak kendi içerisinde yeşil alanları, yaşam alanlarını oluşturacağımız bir kent dokusu yaratmamız lazım. Bunu yaratırken işte spor deyince işte çocuklarımızın oyun oynayabilecekleri, biz çocukluğumuzda işte toprakla temas ederiz, toprakla temas edebileceği sağlıklı alanlar yaratmamız lazım. Denizi muhakkak kullanmamız lazım sevgili arkadaşlarımız. Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi iktidar döneminde denizin kullanılacağını ve bunun için tüm düzenlemelerini yapacağımıza biliyorum, inanıyorum ve bunu hayata geçireceğiz. Deniz kullanımından ne söylemek istiyorum? Deniz sporlarını söylüyorum örneğin. Yani kürek söylüyorum, yelken söylüyorum. Bizim 3 kilometre sahilimiz var. Sahilimizin önemli bir kısmında deniz oldukça durgundur, çok hareketli değildir. Bunları yapmak mümkün. Hemen sahilde yapacağımız işte sosyal, belediye sosyal tesisiyle ve bir sosyal tesisle kültür, eğitim, birçok işte birçok aktivite Zeytinburnu halkının sayıyla buluşmasını sağlayabiliriz. Buradan yani Zeytinburnu'yla ilgili projelere de biraz geçebilirsek, öncelikle kentin yeniden planlanması, kentsel dönüşüm bizim olmazsa olmazımızdır. Kentsel dönüşümde yapılanlara fazla değinmeyeceğim, uzun anlatabilirim veya sohbette anlatabilirim ama bizim yapacağımız muhakkak kenti yeniden planlayacağız. Kentsel dönüşüm gereklidir. Kentin rantını kentliyle bölüşeceğiz. Yani müteahhitlere, yandaşlara bu Zeytinburnu peşkeş çekmeyeceğiz. Bir kere her mahallede mahallenin yeniden planlanmasında daireye bir daire, eşit daire bir kere vereceğiz. Bir artı daha söylüyoruz. Oluşturacağımız planlamayla o yapı adası içerisinde gelir getirici mülklerle site veya yönetimine bırakıp bu yaşam alanında yaşayanların aidat sorununu kurtaracağız. Zeytinburnu'nun kent toprağı çok değerli. Bugün Zeytinburnu'nun bazı bölgelerinde %60, %70 müteahhitler yer alıp yapabilmekte. Bunun için Zeytinburnu'nun kendi kendini finanse mümkün. Çok öyle büyük işte adı geçen işte altında işte lüks arabalar olan veyahut da işte Ağaoğullar, Mağoğullara ihtiyaç yok. Zeytinburnu'nun kendi insanı da bu iş gücüne katılarak Zeytinburnu'nun dönüşümünü sağlayabileceğine inanıyorum. Bütün bunlarla ilgili hazırlıklarımız var, çalışmalarımız var. Bu anlamıyla sizlerle önümüzdeki günlerde belki gene farklı ortamlarda veya böyle toplu ortamlarda buluşacağız. Ben şimdi bu kadar bitireyim. Çok anlatabileceğimiz şeyler var ama sohbet ederiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Tabii. Bugünkü biraz sohbetimizin temeli spor ve şey olacak. Spor kulüplerimizin sorunları olacak tabii. Yani bu konuda bize önümüzdeki dönemle ilgili perspektif ve açılım sunabilecek arkadaşlarımızı bugün dinlemek isteriz. Onlardan feyiz almak isteriz. Dolayısıyla karşılıklı bir müzakereyle bu toplantıyı sonlandıralım diye düşünüyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, Belediye Başkan adayımız. Öncelikle bu nazik davetinizden dolayı tüm kulüp başkanlarımız adına teşekkür ediyorum. İlçe başkanımız ve belediye başkan adayımız güzel projelerden bahsetti tabii ki. <clears throat> Bizlerin olmazsa olmazı spor ve amatör spor kulüplerinin standartları yükseldikçe sorunlarımız ve masraflarımız da artıyor. Tabii ki eski yıllara oranla spor kulüplerimiz ve standartlarımız düzgün, doğrusal bir şekilde ivme kazanmakta. Bu da bir gerçek. Ama ihtiyaçlar da hızla artmakta.
Benim temennim en yakın vadede yerel yönetimlerde hangi iktidar olursa olsun her spor kulübünün mahallesinde, çevresinde bir lokal alanı, kendisine bir gelir getirecek bir alan çerçevesi içerisinde faaliyetleri göstermesidir. Tabii ki keşke iki sahanın dışında iki saha daha olsa, yürüyüş alanları olsa, rekreasyon alanları olsa. Öncelikle beni bir spor adamı olarak çok sevindirir. Bu mesleğin uzmanı olarak çok sevindirir. Tabii Zeytinburnu'muzda da cazibe merkezi haline gelmiş olur böylelikle. Tabii ama ilk etapta benim tek hayalim spor kulüplerimizin kendi çevresi içerisinde, mahallesinde bir düzgün planlanmış bir lokalinin olması. Bu da uzak bir hedef olduğunu zannetmiyorum. Uzak bir hayal olduğunu zannetmiyorum. İnşallah bu gerçekleşir. Tekrar bu davetiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, başka konuşmak isteyen var mı?
Zeytinburnu'ndaki spor kulüpleriyle ilgili ilçe yönetimin, başta da siz şahsınızın böyle bir yemek organizasyonu içinde olmanızdan dolayı sizi ayrıca da kutlarım. Bunu söylerken bu davet Cumhuriyet Halk Parti ve onun değerli başkanı tarafından gelmesi beni onurlandırdı. Ve bu yemeğe asıl girişimin sebebi de budur. Bunu da net koyayım. Şimdi bu tip olayların eski siyasi demeyeceğim. Siyasinin eskisi yok, yenisi yok. İnsanlar devamlı kendini yenilemek durumundadır. Eskisi çok olgunudur. Çok fazla tecrübelisidir. Çok fazla birikimlisidir. Şimdi buraya gelirken nazan biraz esprili bir insanım. Bu espri havanın içinde işte şu arkadaşımız yok. Bu gelmedi. Şu da gelmedi. Bunlar da olması lazım derken değerli kardeşim, gazeteci kardeşimize biraz da müzik dolu bir ufak sistemde bulundu. Şimdi bizim bu toplantımızın Cumhuriyet Halk Parti, değerli beni bir kardeşim olarak kabul et. Bu bir tanışma toplantısı olması lazımdı. Bu tanışma toplantısı olurken spor kulüplerimizin kimi başkanı, kimi yöneticisi, kimi saymanı, kimi genel kaptanı bunu bilmemiz lazım. İlk önce ders iyi çalışacak.
Ve bunlar süreklilik haline getirecek. Şimdi çok nacizane ben böyle konuşmaları yaparken bazen de örnekler veririm. Bir gün eli ayağı sakat, birisi kahveye geliyor, devamlı da dileniyor. Dedim oğlum ya, oğlum sen devamlı her gün gelecek misin? Bana ne dedi biliyor musun? Sen günde kaç sefer yemek yiyorsun dedi. Dedim özür dilerim, sözümü geri aldım. Bu toplantıların süreklilik arz etmesi lazım. Spor kulüplerinin genel sorunlarına inmeden bu işin bir temeli vardır. Temelinden başlarsak o zaman doğruyu buluruz. Nasıl buluruz? Demin dedim ya, bazı şeyler çok çalışmak lazım. Sorunlar sadece ekonomik değil, sosyal boyutu da var. Bunların ne şartlar içinde bu işin bir de paranın dışında, parası olmayıp da bu işe sadece bedenini, göğsünü, yüreğini koyan,
Geç kaldık, kusura bakmayın.
Başkanım hoş geldiniz.
bunu bilmek lazım. Kaç kategoride işin inceliği, zarifeti de budur. Dedim ya, çok zaman ayırması lazım. Zeytinburnu'nun sorunları değil. Zeytinburnu'nun sorunları eskisine baktığınız zaman 13 mahalleden ibaretti. Çok az bir nüfusu vardı. Çok fazla sorunu vardı. İnsan bunları bir program halinde, bir plan halinde ve süreklilik arz ederek, devamlı konuşarak gündeme getirmek lazım.
İyi, sağ olasın. Ha. Öğretmenin evindeyim.